Değerli dinleyenler, bugün yine bir iletişim meselesi programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımızda birlikteliğimiz esnasında etkili iletişim nedir kavramı üzerine sizlerle sohbet etmeye, programımızı bu şekilde etkili bir şekilde sürdürmeye gayret edeceğiz. İletişim meselesi programında etkili iletişim kavramını hemen ele almadan, hemen meseleye girmeden önce aslında ele almamız gereken bir takım hususlar var. Bunlardan kısaca size bahsetmekte yarar olacak diye düşünüyorum. Nedir bu hususlar? Günümüzün iletişim teknolojilerindeki gelişmeler, teknolojinin genel anlamda gelişmesi, bunun iletişim teknolojilerine yansıyan yönlerinin gittikçe hayatımızı kuşatması, bu kuşatmanın içerisinde farkında olmadan bizlerin gündelik hayatında çok fazla bunları yer ediniyor olmamız, bunların içerisine dahil oluyor olmamız ve ulaşım ağlarındaki, özellikle ulaşım teknolojilerindeki insanlara yönelik sağlanan çok çeşitli koşullar bizleri bir o kadar bu ilerleyen teknoloji bir o kadar da birbirimize yakınlaştırdı. Yakınlaştırırken de bu büyük dünya ulaşılmaz, erişilmez, gidilmez, gelinmez, nerelermişti oralar diye sorduğumuz, hayretle belki zaman öncesinde, ne kadar zaman öncesinde, internet zamanının öncesinde diyebileceğimiz bir 20 yıl öncesinde değerli dostlar, bizim için çok uzaklarda olan mesafeler bir anda bir tıkla, birkaç klavye tuşuna basmayla ya da birkaç dokunmatik ekrandan parmaklarımızın ucundan hareket ettirerek ulaşabildiğimiz, dokunabildiğimiz, hissedebildiğimiz, kısaca iletişim kurabildiğimiz aynı köyün sakinlerine döndük. Öyle bir ortamın içerisinde bir anda buluverdik kendimizi. İnternetin sağlamış olduğu zamansal ve mekansal uzamın tanımının değişmesiyle beraber. Bu tanım aslında şöyle irdelenebilir, anlaşılabilir. Muhakkak birçoğunuzun da duymuş olduğu bir kavram var. Marshall McLuhan var, Kanadalı bilim insanı, yazar, iletişimci, sosyal bilimci. Küresel köy diye bir tanım getiriyor. Küresel köyden anlayacağımız aslında hani globalleşen dünya dediğimiz bir kavram var ya, hepimizin aslında dilimize pelesenk olmuş bir kavramdır bu. Bu kavramı irdelediğimiz zaman bu globalleşen dünyada, yani küresel köy içerisinde insanlar az önce de ifade etmeye çalıştığım şekilde imkanları, teknolojik imkanların sayesinde, gelişen imkanlar sayesinde uzak denilen insanlar birbirlerine yakın temas kurar hale geldi. Birbirleriyle iç içe yaşar hale geldi. Bu iç içe yaşayışla beraberinde özellikle kültürler arası etkileşimi ve iletişimi, tanınırlığı, tanımayı zorunlu hale getirdi. Bireylerin birbirlerine özellikle uyum sorunlarını gerekli hale getirdi, uyum sorunlarını ortaya çıkardı. Bu anlamda baktığımız zaman etkili iletişim neden bu yüzden önemli sorusunu ya da neden önemli sorusuna cevap vereceğimiz zaman etkili iletişimin bir sosyal uyum meselesi olduğu bağlamında ele alarak aslında programa başlamak istedim. Çünkü baktığımız zaman toplumların temelini oluşturan hangi toplum olursa olsun ya da hangi topluluk olursa olsun en küçük yapıdan itibaren Bir aile düşünün. Anne baba çocuklardan oluşan ya da ataerkil bir ailesi içerisinde dedeler, neneler, amcalar, teyzeler, halalar, dayılar var. Günümüzde tabii bu aile tanımları oldukça çekirdekleşmeye başladı yani. Parçalana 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 küçücük yapı birimlerine ulaştık. Aile kavramının da tanımları çok enteresan bir şekilde daraltıldı. Baktığımız zaman aile kurumundan tutun topluluk bağlamında ele aldığımız zaman en küçük en nüve topluluk bağlamında, en küçük nüve bağlamında değerlendirdiğimiz zaman hem ailedeki iletişimin hem de ailelerin bir araya gelip oluşturduğu mahalle, cemiyet, topluluklar, köyler, kasabalar, şehirler, ülkeler, uluslar, milletler derken işte bunların hepsinin temel sistemi ya da bunların hepsinin oluşturduğu yaşam sisteminin döngüsünün tam merkezinde ne var? İletişim var. Yani hepimizin gündelik hayatında şikayetçi olduğumuz bir kavram var. Ya hep bu sistemin tam işlemeyişinden kaynaklanan bir sorun diyoruz. Ya bu sistemden kaynaklanıyor. Ah bu sistem nasıl bir sistemse o sisteme hep bir yükü sisteme atıyoruz. Hani sıkıştığımız zaman işi hep şeytana atma gibi bir gündelik hayatımızda çıkış yolumuz vardır ya, mantığa o şekilde bürürüz. Burada da öyle bir durum var. Yani sistem, işte o sistem hangi sistem? İletişimi aksak olan sistem. Temelinde iletişim üzerine inşa edilmemiş bir sistem. Temeli iletişim üzerine inşa edilmemiş, sağlam bir temel üzerine inşa edilmediğinden dolayı da bozuk olan bir sistem. Bozukluğundan şikayetçi olduğumuz o toplumsal sistemin işlenmeyen, işlenemeyen aksaklıkları, problemleri her gün bizim gündelik konuşmalarımızda konuşmalarımıza meze olan o sistem kavramının işte temelinde ne var değerli dostlar? İletişimin tam sağlıklı bir şekilde hem yönetenler hem yönetilenler tarafından tüm toplumu oluşturan bireylerin hangi rollere sahip olursa olsun rollerimizin gerektirdiği iletişim davranışlarını tam olarak sergileyemeyişimizden kaynaklı sorunlar olarak söyleyebiliriz. Yani yıllardır belki de sizlerin de bizlerin de günlük yaşamımızdaki hani bir topu taca attığımız o taçın da adının sistem olduğu durum var ya, saha var ya, işte o sistemin probleminin temelinde bir kere iletişim yatıyor. Bunu iyi anlamamız gerekiyor. Yani etkili iletişime giden yolun neden çok elzem anlaşılmasının gerektiğinin, neden çok elzem olduğunu vurgularken bunu bilmemiz gerekiyor değerli dostlar. Çünkü bir toplumun içerisinde yaşıyorsak bireylerin birbirleriyle sağlıklı, kaliteli, nitelikli bir şekilde ilişki kurabilmesi için toplumun birbirini anlayabilmesi, birbirine dayanabilmesi, dayanışmanın, birliktelik ruhunun daima canlı tutulabilmesi ve bunun zamanlar içerisinde, çağlar içerisinde özlem duyduğumuz ya da özlemle anlattığımız eski medeniyetlerin hayalinin yeniden canlandırılıp aramızda dolaştırılabilmesi için o medeniyet kavramının o hamuru, o harcı yeniden yoğurabilmemiz, kendi hayatımıza bir maya olarak o medeniyet harcını katabilmemiz için işte dostlar bir kere etkili iletişimin hayatımızda olması gerektiği zorunluluğunun altını çizmemiz gerekiyor. Bir başka husus ise toplumsal sistemin altında yatan, temelinde olması gereken iletişimin varlığından bahsetmişken bir diğer husus da şu.
Neticede yaşadığımız çağ özelinde değerlendirdiğimiz zaman demokrasi kavramının en doğal unsurlarından birisi vakti ve zamanı geldiğinde bütün ülkelerde çeşitli usuller ve yöntemlere göre seçim tarzları değişiklik gösterse de belirli bir siyasal kampanya süreci sonrasından çeşitli kanallar vasıtasıyla ikna olan kitlelerin oy verme eğilimi gösterdikleri partilere ve liderlere, aktörlere gidip seçim zamanında sandıkların başına gidip oy verdiklerini biliyoruz. Demokrasi bu şekilde işliyor ve oy verenlerin yöneticilerini seçtikleri, özgürce seçtikleri, iktidara getirdikleri bir iktidar anlayışından bahsediyoruz. Yani aslında demokrasinin temelindeki o temel basit tanım seçimle iktidara getirdiğimiz bizim yöneticilerimizin bizi yönetmesi kavramı var. Şimdi işte iletişimin aksaklıkları, iletişimde kaynaklanan problemler yönetsel ve örgütsel yapıların bir araya gelmesiyle, sistematik bir şekilde bir araya gelmesiyle inşa edilen devlet yönetiminde de ve devlet ve kamusu arasındaki yönetim arasındaki iletişimden kaynaklanan sorunların da aslında temelinde yine tam tezahür edemeyen iletişimin tam anlaşılamaması sorunu yatmaktadır. Yani demokrasinin de olmazsa olmazı gereken unsurlarından birisinin aslında yöneten ve yönetilenler arasında, seçen ve seçilenler arasında hiçbir zaman kopmaması gereken iletişim olgusunun varlığına işaret edebiliriz. Bu yüzden de iletişim oldukça önemli. Yani seçilen yöneticinin hakkıyla, hani bizim kültürümüzde hadimi olmak diye bir ifade vardır ya, toplumun, cemiyetin hizmetçisi olmak, hadimi olmak diye bir ifade vardır. Duymuşsunuzdur muhakkak bu ifade. İşte hakkıyla bize hizmet edebilmesi için yönetenin aşağı taraftakine, aşağı ama baş üstünde olması gereken bizlerin gerçek anlamda yöneticilerin baş üstünde taşıyabilmesinin temel koşullarından birisinin iletişimin doğru bir şekilde yönetenler tarafından da anlaşılmasında yatıyor. Sadece yönetenler değil tabii ki de seçenlerin de iletişim kavramını gündelik hayatlarında çok iyi bir şekilde uygulamalarına bağlı olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu anlamda da iletişimi tanımlarken, etkili iletişimi tanımlarken örgütsel ve yönetsel yapının da düzenli bir şekilde işleyişini sağlayan önemli bir araç olarak tanımlayabiliriz biz iletişimi değerli arkadaşlar, değerli dinleyenler, değerli dostlar. Şimdi McLuhan'dan bahsettik. Küresel köy kavramını ortaya koyan bir McLuhan gerçeğini de bugünkü programda ifade etmeye çalıştık. Özellikle elektronik iletişim araçlarının gündelik hayatımızda çok fazla yaygınlaşmasıyla birlikte birbirimize çok yakınlaşmaya başladık. Göç olayları çok fazla arttı. Yaşanan çok çeşitli ekonomik, savaş, eğitim, sağlık gibi birçok çeşitli unsur ve baskıdan kaynaklanan ulusların çeşitli coğrafyalara yakınlarından başlamak üzere, komşu ülkelerden başlamak üzere farklı farklı coğrafyalara günümüzde de eskisinden olduğu daha fazla olduğu üzere yayılmaya başladıklarını ve toplulukların bir iç içe girdiklerini, somut anlamda birbirlerine temas ettikleri bir küresel köyleşme tezahürüyle iç içeyiz.
Bunun mücadelesini veriyor. Hem göç eden topluluk hem de göç alan topluluklar. Bunun en bariz örneğini biz de Türkiye'de yaşıyoruz. Özellikle 2011 Mart sürecinden itibaren içinde yaşadığımız 2022 yılına geldiğimiz şu süreçte, 11 yıllık süreçte hem aşağımızdan gelen bir Suriye göçüyle, Suriye'de yaşanan iç savaştan kaynaklanan bir göçle karşı karşıyayız ve bu göçün yeterli anlamda kontrol edilebilirliklerinden kaynaklanan bazı sorunlardan dolayı gelen insanların, gelen Suriyeli göçmenlerin ve yerel halkın, hangi şehre geldilerse o yerel halkın uyum sorunlarıyla karşı karşıyayız. Bu uyum sorunları ciddi anlamda belirli zamanlarda problemlere sebep olabiliyor. Belki kaotik problemlere sebep olmuyor. Belki her iki tarafın birbirleriyle karşı karşıya, kafa kafaya, göz göze geldiği problemlere sebep olmuyor. Ama psikolojik ve manevi bağlamda, soyut bağlamlarda, ilişki ve iletişim bağlamında ve belki de diğerlerinin, diğer kaotik, somut, kafa kafaya gelmenin temelini oluşturabilecek problemlerin belki de nasıl diyelim harcını hazırlayan uyum problemleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Bunların aşılması anlamında da hem yerel hem de merkezi idarelerin çok çeşitli program ve seferberlikleri zaman zaman oluyor. Ama bunun en temelinde yine bu göç eden ve göç kabul eden toplulukların birbirleriyle uyum sağlamasının neticesinde ortaya çıkacak ya da çıkmamasını istediğimiz problemlerin temelinde iletişimin yattığını, yani iletişimin bir sosyal uyum bakımından zorunlu bir sanat, bir icra alanı olduğunu anlamaktan geçtiğini ifade etmemiz gerekiyor. Eğer hangi topluluk olursa olsun fark etmez. Konya'dan İzmir'e, İzmir'den Diyarbakır'a göçen, Diyarbakır'dan Karadeniz'e, Trabzon'a, Rize'ye, Artvin'e göçen, zaman zaman mevsimlik işçi olarak giden ya da tamamıyla ailesiyle beraber bütün hayatını bundan sonra orada geçirmek, ikame etmek için giden Türkiye içerisindeki memleket insanının yer değişikliğinden tutun da farklı coğrafyalardan, Afganistan'dan, Pakistan'dan, Irak'tan, Suriye'den eğitim amaçlı, sağlık amaçlı, savaş gibi çeşitli problemlerden dolayı geçici ya da uzun süreli kalmak için gelen bireylerle yerli halkın teması halinde ortaya çıkan bütün sorunların temelinde, yani uyum sorununun temelinde aslında iletişim olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Bu yüzden iletişimin gerçekten iyi anlaşılması, iletişimin gerçekten iyi kavranması gerekiyor. Değerli dostlar, burada da iletişim derken kastettiğimizin etkili iletişim olduğunu özellikle vurgulamak zorundayız. Bu meseleyi bu şekilde irdelememizin sebeplerinden birisi de bu.
Bu kadar iç içeysek birbirimizle iletişime kafa yormak zorundayız. Bu yüzden de bizler sizin karşınızdayız. Bu meseleleri gündemimize aldık ve programlarımıza taşıyoruz. Peki etkili iletişim nedir dersek, biraz daha açımlayacak olursak neler konuşmamız gerekir? Bir kere insan yaratılış bakımından bir fıtrat üzerine yaratılmış bir varlık. Birçok programımda yıllardır radyo programlarımda, üniversitede anlattığım derslerde, çeşitli konferanslarda, söyleşilerde, seminerlerde hep altını çizdiğim bir husus var. Nedir bu? Bizler fıtrat olarak fıtrat üzerine yaratılmış çok özel, çok numunelik varlıklarız. Diğer bütün varlıklardan ayrılan çok güzel özelliklerle donatılmışız. Geçtiğimiz programda da bundan bahsetmiştik. Bu özelliklerimizi işte zaman içerisinde çeşitli faktörlerden kaynaklı bir şekilde isteyerek ya da istemeyerek, farkında olarak ya da olmayarak bozulmasıyla beraber hem biz bireysel anlamda bozuluyoruz, hem de bizim bozulmamızla beraber diğerleri de bozuluyor. Diğerlerinin bozulmasıyla bizler bozuluyoruz. Etkileşim halinde tüm toplum, tüm memleket, tüm bireyler birbirlerini bozarak, fıtratını bozarak arızalar meydana getiriyor. İşte bu arızaların oluşmaması adına birlikte yaşama kültürüne hakim olmamız ve iletişimin ne anlama geldiğinin çok daha iyi farkında olmamız gerekiyor. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır deriz. Herkesin bildiği ağzımıza pelesenk olmuş ifadelerden birisi. Gerçekten konuşa konuşa anlaşabiliyor muyuz? Yani konuşmaktan kasıt ne burada belki de? Onu da iyi anlamamız lazım. Konuşmaktan kasıt acaba sadece bu ağzımızdan çıkan bir takım seslerin, bir takım sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan cümleler mi konuşmak? Konuşmak acaba bizim bakış açımız, bakışımız, bizim susmamız, bizim görmemiz, bizim duymamız, bizim koklamamız, burnumuz, kulağımız, gözümüz, elimiz, ayağımız, beden duruşumuz, insanlarla iletişim kurarken koyduğumuz, ayarladığımız, ayarlamaya çalıştığımız ya da ayarlayamadığımız mesafemiz mi? Bedenimizi etkili şekilde organlarımızı, el ve yüzümüzdeki mimikleri, jestleri, hareketleri kontrol edebilirliğimiz, bunlar konuşmanın içine giriyor mu, girmiyor mu? Bunlara bir farkında olmamız lazım. Bunların farkında olmadığımız zaman bedeninin farkında olmayan, bütün uzuvlarının farkında, bütün bileşenlerinin farkında olmayan insan maalesef iletişimi tam olarak icra edemiyor. Az önce de dedik, iletişim toplumların, bireylerin birbirleri arasındaki uyumunu sağlamada en önemli sanatsal yeteneklerden birisi. İnsan güzel bir fıtrat üzerine yaratıldı. İnandığım bir Allah var. İnandığımız bir yaratıcı var. Yüce yaratıcının en güzel sıfatlarıyla donattığı, en güzel ve en estetik unsurlarla donatarak yarattığı ve dünyaya gönderdiği ve sorumluluk verdiği biz insanlar, bizler Bu muhteşem sanatsal yapının, bu mimarinin, bu biçimin, bu şekilin iç ve dış bileşenlerini en etkili şekilde keşfederek kullanmamız sorumluluğuyla da ayrıca yüklendik. Bu sorumluluğumuzu ne kadar farkındayız? Yani ne kadar kaşifiz? Ne kadar kendimizi keşfetmek için uğraşıyoruz? Bakın ne kadar mucidiz demiyorum. Kaşifiz dememizdeki sebep belki de burada şu. Onu da kısaca bahsetmek lazım. Keşfedilebilecek, bize konulan, bize bahşedilen, bize ikram edilen birçok özelliğimiz var. Sadece bir tık dokunma ötesinde. Dokunacaksınız, hissedeceksiniz, sorgulayacaksınız. Yani maddi bir temastan bahsetmiyoruz tabii ki de. Yeri geldiği zaman maddi bir temasla olması gerekiyor ama manen bir kendinizin içerisinde bir yolculuğa çıkmanız lazım. Manen kendinizi keşfetmek için çaba sarf etmeniz lazım. Kendinizi keşfedemeyen, kendini keşfedemeyen bireyin haliyle etrafını, dünyayı algılamasında ve etrafıyla iletişim kurmasında çok çeşitli problemler, çok, çok çeşitli sorunlarla karşılaşacağının altını çizmemiz gerekiyor. O yüzden her şeyi yüzeysel manasıyla anlamlandıran biz aciz insanların aslında bir o kadar da güçlü, yetenekli, estetik bağlamda orijinal ve mükemmel yaratılan biz güzel insanların kendini çeşitli koşullarla sıkıştırarak acizliğe mahkum ettiği şeklinde ifade edebileceğimiz biz aciz insanların her şeyi yalın ve düz manasıyla anladığımız gibi iletişimi de sadece konuşa konuşa anlamaya bağlamaktan da problemin kaynaklandığını ya da etkili iletişimin gerçekleşememesinin probleminin buna dayandırıldığını da ayrıca söylememiz gerekiyor. Biz evet sadece konuşarak mı anlaşıyoruz? Hayır. Bizim susmamız da bir konuşma, bizim bakmamız da bir konuşma, bizim parfümümüz, kokumuz da bir konuşma, bizim yemek adabımız bir konuşma, bizim gündelik hayatta tercih ettiğimiz kıyafetlerimizdeki renklerimiz bir konuşma, binalarımızdaki resimler, görseller, odamızdaki tablolar, odamızdaki halılar, perdelerin seçimi, duvarların boyası, hepsi bir konuşma. Bizim susmamız bir konuşma, oturmamız bir konuşma, ayakta durmamız bir konuşma. Yani konuşmayı dar anlama sıkıştırdığımızdan dolayı birçok terimi, birçok kavramı, yani en başta insanı dar bir çerçeveye sıkıştırdığımızdan dolayı iletişimi de sadece konuşmaya endeksli, ağızdan çıkan sözlere endeksli bir konuşma gibi anlamaya çalıştığımızdan dolayı etkili iletişim denilen hadisenin cereyan edemediği hususuna geliyoruz değerli arkadaşlar. Bu yüzden bizler hem yüz yüze kurduğumuz iletişimde hem de çeşitli medya vasıtaları üzerinden kurduğumuz iletişimde, kişiler arası iletişimde özellikle arkadaşlar, dostlar, değerli dinleyenler, bütün unsurlarımızın farkında olup karşı tarafında bütün unsurlarının farkına vararak mesaj göndermeli, aldığımız mesajları yorumlamaya gayret etmeliyiz.
Özellikle bunun altını çizerken, bunlardan bahsederken şunları da ifade etmekte yarar var. Önceki zamanlarda da çok çeşitli konuşmalarda, çok çeşitli programlarda ya da farklı okumalarınızda da muhakkak karşılaşmışsınızdır. İnsanların baktığımız zaman iletişimlerinde mesaj gönderirken ya da mesaj alırken en çok %70'lere varan oranlarda beden diliyle, mimikleriyle ve buna benzer, buna katkı sağlayan beden dilini, bedene ilişkili olan mimiklerle, yüzle, vücutla ilişkili olan unsurlarla, yani sözel olmayan yollarla ilişki kurduğunu, iletişim kurduğunu, mesaj gönderdiğini, bunlardan mesaj aldığını özellikle duymuşsunuzdur. Bunun altını çizmekte yarar var. Bu yüzden etkili iletişime giden yolda en önemli tuğlalardan, basamaklardan, harçlardan birisi değerli arkadaşlar şüphesiz ki bedenimizin farkında olacağız. Ben bedenime ne kadar hakimim? Yani birisiyle konuşurken ne kadar çok tebessüm ediyorum ya da ne kadar çok gerginim. İnsanoğlu hele ki günümüzde doğal olarak çok koşturmacalı bir hayatın içerisinde yaşadığından dolayı, çok gergin bir temponun içerisinde olduğundan dolayı bu beden diline de, tebessümüne de, gözüne de, kaşına da, yüzüne de, mimiklerine de, el kol hareketlerine de, ayakta duruşuna da, oturuşuna da yansıyor. Nasıl yansıyor? Olumsuz şekilde transfer olarak bu gündelik hayatın problemleri olumsuz bir şekilde yansıyor. Bu da beraberinde herhalde tam manasıyla arzu edemediğimiz iletişim sorunlarını da yanında getiriyor. Bu programımıza burada ara vereceğiz. Diğer programda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.